Konuşacağım Cemal abiyle, işe paydos. En çok bir hafta 10 gün daha çalışırım. Apartmandan da taşınacağım. Bahçeli bir ev bulsak iyi olur.
Ben de münasip bir zamanda babama açılacağım.
Önce meraktan kurtar adamı. Dünden beri kayıpsın.
Seni bırakayım, hemen gazlarım.
Şimdi gideceksin. Ben yalnız dönerim.
Olmaz öyle şey.
Oldu bile. Dur şurada, kestirmeden gideyim. Çabuk gelir misin?
Çarçabuk. Üst baş değiştirip anamın elini öperim. Bir saati geçmez.
Gecikme.
Ne haber garip? Merhaba.
Birisi var değil mi? İnkar etme.
Var evet.
Bildik biri mi?
Hayır. Uzakta oturuyor.
Kimin nesi? Niyetin ne?
Evleneceğim.
İyi, aşıksın demek.
Öyleyim.
Ne zaman tanıyacağız hanım kızı?
İleride. Zamanı değil şimdilik.
Neden?
Konuşuruz. Anneme de söyle merak etmesin beni.
Kendin söyle.
Uğrarsam bırakmaz.
Bu gece de mi yoksun?
İzninle.
Seni evine mi alıyor yoksa?
Yok, karışık biraz. Anlatacağım.
Fazla uzatma. Merak ettim iyice.
Rıza yutmamış hastalık dümenini. Cemal'e söylemiş. Patron hıncını benden çıkardı. Sizi ayıracaklar, bilmiş ol.
Bizi ayırmaya kimsenin gücü yetmez. Yediğin dayağı da çıkarırım Cemal abiden.
Bizim hayatı hiç tanımamış gibisin. Koparırlar kolunuzu kanadınızı.
Ah, geldi işte. Cadı gibi yakalandım Ahmet'e. Hoppala! Habersiz habersiz. Olmadı.
Bir villa alıyorum. Görmeni istedim.
Seninle alışverişim yok. Elinden geleni yap. Çabuk git buradan.
Benimle geleceksin.
Hoş geldin. Buyur. Buyur Ahmet'im.
Kimdir arkadaş?
Asıl sen kimsin?
Anlatmadım Sabiha.
Neymiş anlatacağım? Ahmet bu, sevgilim, her şeyimdir.
Sebep bu demek. Bu delikanlı için mi yüz çevirdin benden?
Seni istemediğim, buralara kaçtığım zaman Ahmet'i tanımamıştım bile. Anladın mı? Tanımamıştım. Ahmet! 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 Ahmet dur! Ahmet! Ahmet!
Yanlış yapıyorsun. Ateşle oynuyorsun. Seni kimselere yar etmem.
Seni sevmiyorum, istemiyorum. Derdin nedir? Niçin, niçin bırakmıyorsun beni? Onu sevdim. Canımı istese verirdim. Gitti. Senin yüzünden bıraktı beni. Zulmün, gaddarlığın batsın hayvan herif! Yaktın, bitirdin beni! Tükettin! Ölsem, gebersem daha iyiydi! <laughs>